Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önce Yüce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, âli ashabının, bir cümle peygamberane izamın, bir cümle evliya-i kiramın ervah-ı pâk-ı tayyibelerine, hocamızın ruhaniyetine, bir cümle geçmişlerimizin ve şühedamızın ervahına, millet ve memleketimizin, ümmeti Muhammed'in birliğine, dirliğine, düzenliğine, ordularımızın muzafferiyetine, arazi ve semavi kazalardan, belalardan, iptilalardan, musibetlerden, yangın, sel ve zelzele felaketlerinden, bulaşıcı hastalıklardan mahfuz olmamıza vesile olması niyetiyle bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Muhterem kardeşlerim, İslam'da şefkat ve merhamet başlığı altında sohbetimize, sohbetimize devam ediyorduk. Mahlukata şefkat başlığı altında kaldık. Oradan yarım kalan konumuzu tamamlamaya çalışıyoruz bugün inşallah sohbetimizde. Mahlukata şefkat. Peygamberimiz binek hayvanlarının üzerinde sohbet edilmesine izin vermemiştir. Onlara ağır yük yüklenmesinin yüklenmesini de men etmiştir. Yanık bir karınca yuvası ile karşılaştıklarında şöyle buyurdular: Kim yaktı bunu? Ateşle azap vermek sadece ateşin Rabbine mahsustur. Yine Peygamberimiz Mekke fethine giderken bir anne kelp yavrularını rahatça emzirebilsin diye ordunun güzergahını değiştirdi. Malumdur ki Her medeniyet kendi insan tipini inşa eder. Peygamber Efendimizin kurduğu faziletler medeniyetinin insan tipinin farik vasfı her varlığı içine alan bir merhamet sahibi olmasıdır. İşte o merhamet insanından bir numune. Abdullah bin Cafer radıyallahu anh bir yerden geçiyordu. Siyahi bir köleye rastladı. Hizmetkar elindeki üç parça ekmeği bir köpeğe birer birer atıyordu. Bir müddet seyretti. Sonra bu merhametli kişiyi tanımak için yanına yaklaştı. Aralarında şöyle bir konuşma geçti. Sen kimsin? Ben bir köleyim. Bu ekmekler nedir? Benim günlük nafakamdır. Ya bu köpek? Buranın hayvanı değildir. Herhalde uzaktan geldi, yolu da bulamıyor. Aç olduğunu görünce bir lokma verdim. Herhalde çok aç idi. Verdikçe yiyor, ekmeğimin hepsini verdim. Peki sen ne yiyeceksin? Bugün ben sabredeceğim. Adeta demiş oldu ki, ben, beni yaratan Allah, bu köpeği de yaratan aynı Allah. Demek ki Rabbim bu köpeği bana zimmetli kıldı. İşte tam manasıyla umumi ve şamil bir merhamet bu. Bir düşünelim. Bu zarif insan bu eğitimi nereden aldı? Kaç fakülte bitirdi? Hangi üniversitede doktora yaptı? O ve emsalleri Allah Resulü'nün terbiyesinde yetiştiler. Mazisi cahiliyenin kaba bir insanı olan bu köle, Efendimizin rahle-i tedrisinden geçerek bir merhamet ve fazilet abidesi oldu. Abdullah bin Cafer Hazretleri şahit olduğu fedakarlığa hayran kaldı. Derhal bu hizmetkarın efendisini buldu ve köleyi hürriyetine kavuşturdu. Onunki de bir başka merhamet ve kadirşinaslık örneği. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Efendimiz halife iken kölesiyle Şam'a seyahatte bulunmuştu. O sırada tek binekleri kaldığı için ona nöbetleşe biniyorlardı. Şehre girerken Hazreti Ömer Sıra sana geldi. Haydi deveme sen bin dedi. Bir köle ile halifenin kıyafetleri arasında da bir fark olmadığından hizmetkar itiraz etti. Ya halife, ben halif, beni halife zannederler. Hazreti Ömer itirazı kabul etmedi, köleyi deveye bindirdi. Kendisi yaya olarak Şam'a girdi. Böylece kardeşliğin ve merhametin müşahhas bir misalini sergilemiş oldu. Mahlukata şefkat nazarıyla bakmak, hak dostlarının farikalarındandır. Yani ayrıcı özelliklerindendir. Kapıya bir kişi geldi. Sami Efendi Hazretleri Mekke'de bulundukları bir zamanda bir öğle vakti dışarıda bir kişinin galiba yemeğe ihtiya- ihtiyacı var buyurur. Muhterem pederim Musa Efendi derhal verilecek yemekleri hazırlayıp elinde tepsiyle kapıya gider. Kimse, kimseyi göremeyince geri döner. sekiz on dakika sonra Sami Efendimiz tekrar gelerek tekrar geldi, İçeriye bakıyor buyururlar. Tekrar yemekleri alıp kapının önüne çıktıklarında dilini dışarıya çıkarıp içeriye bakan hayvancağızı, yani acıkmış olan köpeği görürler ve doyururlar. Mahmud Sami Efendi Hazretleri merhamet, nezaket ve tevazu sebebiyle bir kelbi cins ismiyle çağırmamış, kişi tabirini kullanmıştı. Yine Sami Efendi Hazretleri Medine-i Münevvere'de eski bir evde kalırken kendisine bir oda hazırlanır. Bu esnada odanın bir köşesinde bir yılan görülür. Herkes ürperir. Fakat Mahmud Sami Efendi Hazretleri kendi haline bırakınız buyurarak yılan gibi zararlı bir mahlukata dahi merhamet gösterirler. Hakikaten de yılan kendiliğinden çıkıp gider. Ez cümle, mahlukatına dost olan, onlara şefkat eden bir mümin, onların halikiyle dostluğa nail olur. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri bu merhameti cansız varlıklara kadar genişleterek şöyle der: Allah'ın kullarına şefkat ve merhametle muamele et.
Merhamet ve şefkatin bütün canlılara ve mahlukata bolca yay ve sakın ola ki bu ottur, cansızdır, faydası yoktur deme. Bilakis senin idrakinin ötesinde onların pek çok faydası ve hayrı vardır. Yaratılmışı bulunduğu hal üzere bırak ve ona yaratıcının merhametiyle merhamet et. Merhamet imanın meyvesi olduğu gibi gaddarlık da imansızlığın neticesidir. Kalpten merhamet gidince sadizm, yani acımasızlık başlar. Merhametsiz, kurumuş vicdanlar zavallı mahlukata karşı acımasızca zulümler irtikap etmekte, bundan zevk almaktadır. Günümüzde maalesef hayvanlara çeşitli zulümler yapılmaktadır. Vicdansızlık, tarihte gıda temini için bir ihtiyaç olan avcılık, günümüzde hiçbir hacet yokken spor adı altında zevk için yapılmaktadır. Katledilen anne hayvanların biçare yavrularını düşünen yoktur. Bu hal vicdanların kuruduğu bir sadizmdir. Halbuki Efendimiz bir kuşun yuvasından yavrularını alanları ikaz etmiştir. Boğa güreşi, deve güreşi, horoz dövüşü gibi gaddarlıklar da İslam merhametine asla yakışmayacak memnu işlerdir. Batı'da yapılan boğa güreşlerinde biçare hayvanlara bıçaklar ve kılıçlar saplanmakta, acı çektirilerek öldürülmektedir. Atlar tarihte cihat meydanlarında kendilerinden istifade edilmiş asil hayvanlardır. Lakin günümüzde kapitalist dünyanın kumar ve eğlencesi için gayet gaddarca at yarışları yapılmaktadır. Haberlere göre bu sektörde binlerce at ciğerleri delinerek nice hastalıklara düçar olarak acılar içinde ölmektedir. Sesi için kafeslerde kuş ve daracık akvaryumlarda balık beslemek de aslında bir hayvan sevgisi değil, vicdansızlıktır. Bu hayvancağızlar kafes veya akvaryumda yaşamak için yaratılmamıştır.
Bunlar bir müminin merhametiyle telif edilemeyecek hususlardır. Rabbimizin bir nimeti olarak bazı hayvanlardan istifade ediyoruz. Ancak onlara merhamet ile muamele etmemiz ve hakkımız olmayacak şekilde onlara davranmamamız icap eder. Peygamberimiz iyi beslenmemiş bir deve görünce konuşmayan bu hayvanlar hakkında Allah'tan korkun, besili olarak binin, besili olarak kesip yiyin buyurmuşlardır. Mekke fethinden sonra gönderilen bir seriyede maalesef otuz Müslüman yanlışlıkla şehit edildi. Haber Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca Efendimiz çok mahzun oldu. Derhal Hazreti Ali'yi mühim miktarda para ile bu kabileye göndererek öldürülen kimselerin diyetlerini ödetti. Hazreti Ali zarar verilmiş bütün malları tazmin etti. Kırılan köpek yalaklarını dahi tazmin edip eski haline döndürdüler. Artan parayı da fazladan muhtemel zararlar için o kabileyi bıraktılar. Ali radıyallahu anh geri dönüp yaptıklarını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme anlattığında alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz çok iyi yaptın, isabet etmişsin buyurdu. Ecdadımızın mahlukata merhameti de dillere destandır. Merhamet medeniyeti. Mesela Kanuni Sultan Süleyman Han, Süleymaniye Camii'ni inşa, Süleymaniye Camii inşa edilirken yük taşıtılan hayvanlar hakkında merhametin gözetilmesini fermanla emretmiştir. Büyük binalar inşa edilirken kuşlar içinde tezyinatlı yuvalar yapılmıştır. Üsküdar'daki yeni caminin duvarlarında bulunan zarif ve sanat harikası kuş yuvaları hayrat sahiplerinin bu husustaki hissiyat ve inceliğini pek bariz bir şekilde aksettirir. Türk düşmanlığı ile bilinen Avukat Güer şöyle der: Müslüman Türk'ün şefkati hayvanlara bile şamildir. Bu hususta vakıflar ve ücretli şahıslar vardır. Bu şahıslar sokaklardaki köpek ve kedilere ciğer dağıtırlar. Verilenlere alışmış olan hayvanlar da besicilerin şefkatli seslerini o kadar iyi tanırlar ki işitir işitmez hemen yanına koşmakta hiçbir zaman kusur etmezler. Kasapların da her gün muayyen miktardaki Kedi ve köpek beslemeleri itiyat halindedir. Ayrıca Şam'da hastalanan kedi ve köpeklerin tedavisine mahsus bir hastane vardır. Bir başka tespit, bir Türk meskeni inşa edilirken güvercinlerin ve diğer kuşların susuz kalmamaları için en uygun yerlere yalaklar yapmak Türk sivil mimarisinin vazgeçilmez özelliklerindendir. Dülüvar, yine bir yabancı, Osmanlı'nın bazı şehirlerinde kediler için yapılmış mekanları, gıdaları için tesis edilmiş vakıfları görünce hayret etmeyecek insan var mıdır? Yavruları olan köpeklerin barındırılması için sokaklarda kulübelerin yapılması ve gıdaların teminine bilhassa itina edilmesi de hayret vericidir. Bunları yapanlar kendilerine cennet kapılarını açacak birçok sevaplar kazandıkları itikadındadırlar der. Müstesna merhamet medeniyetimizden fersah fersah uzak olan batıda ise insana dahi merhamet kalmamıştır. Boks, kafes dövüşü gibi adına spor denilen vahşet gösterilerinde iki insan birbirlerini hunharca dövmekte, seyirciler de bu kanlı manzarayı behimi bir keyifle, yani hayvani bir keyifle seyretmektedir. Roma'nın gladyatör dövüşlerinin zamanımızdaki bir devamı olan bu vahşeti seyreden vicdan mahrumları ancak bahiste para yatırdıkları taraf mağlup olursa üzüntü hissetmektedirler. Yine Batı menşeli televizyon ve bilgisayar dünyasında da nesillere vahşet aşılayan kanlı savaşlar oyun, eğlence kılıfı altında empoze edilmektedir. Halbuki hadis-i şeriflerde insanın mükerremliği sebebiyle yüze vurmak men edilmiştir. Zarafetli merhamet. Muhteşem mazimizde İslam'ın eşsiz merhametini ve zarafetini müşahhas bir şekilde temaşa ederiz. Çünkü merhamet ehlini zarafet ve nezakete götürür. Zarafet ve nezaket de merhamet mahsulüdür. Çünkü zarafetten mahrum bir merhamet muhatabını incitir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhametli, nazik, ince ruhlu ve rikkati kalbiye sahibi bir insandı. Bir seferinde kaba bir kimsenin "Ey Muhammed, ey Muhammed" diye defalarca bağırmasına rağmen her defasında yumuşak bir üslupla "Buyur, isteğin nedir?" diye mukabelede bulunarak muhatabının kabalığına karşı daima nezaketle davrandı, davrandılar. Peygamberimizin merhamet ve zarafet ölçüleriyle tekamül eden medeniyetimizde edep ve hürmet o dereceye ulaşmıştır ki akıl hastalarına deli denmez, muhterem acizler denilirdi. Onların da Allah'ın kulu olduklarını hatırlatarak onların tahkir edilmemesi için muhterem sıfatı kullanılırdı. O medeniyet ki gayrimüslim tebasına da şefkat, merhamet ve adaleti tevzi etti. Öyle ki Lehistan'da, yani bugünkü Polonya, şu söz darbı mesel oldu. Vistül Nehri'nde Osmanlı atları su içmedikçe bu ülke hürriyet ve istiklale kavuşamaz. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Bosna fethinden sonra çıkardığı bir fermanı şöyledir. Sakın ola Sırp kızları su almak için çeşme başlarına geldiklerinde askerlerim oralarda bulunmayalar. Fatih bu fermanı ile hem askerlerini hem de teminatı altındaki Hristiyan tebaanın kızlarının iffetini muhafaza etmiş oluyordu. O medeniyet ki vakıf medeniyetini tesis etti. Fatih'in vakfiyesindeki şu merhamet ve zarafete bakınız. İnşa ettirdiğim imarethanemde İstanbul fukarası yemek yiyeler. İstanbul fethinin şehit ailelerine ve yetimlerine ise kapalı kaplarda hava karardıktan sonra komşularının dikkatini celbetmeden onların izzet ve haysiyetleri korunarak yemek ikram edile. Bezmi Alem Valide Sultan'ın Şam'da kurduğu vakıfta bir başka zarafet timsali.
Bu vakfın vakfiyesine göre hizmetkarların kazara kırdıkları kapkacak tazmin edilmekte, böylece hizmetkarların hizmet ettikleri kişiler tarafından rencide edilmemeleri sağlanmaktaydı. Ne büyük bir nezaket ve ne büyük bir şefkat. İnfak zarafetinde bir başka güzellik. Sadaka taşları. Taştaki oyun elini uzatan kişinin veriyor mu yoksa alıyor mu olduğunu da anlamak mümkün değil. Ayrıca veren de alan da birbirini tanımadan hak rızasını gerçekleştirmekte. Eskiden devrimizdeki gibi vasıtalar olmadığı için hamallık bir zaruret idi. Merhamet medeniyetimiz çarşılara ve yollara hamalların küfelerini koyup dinlenebilecekleri taşları düşünmüş ve tatbik etmiştir. Öyle bir merhamet ki hayırseverler tarafından şehir merkezlerine cami, mektep, hamam, kütüphane ve benzeri eserlerden oluşan devasa külliyeler inşa edildiği gibi ara sokaklara varıncaya kadar küçük küçük camiler de bina edilmiştir ki karanlık gecelerde sıhhati ve takati el vermeyen kimseler de yatsı ve sabah namazlarını cemaatle eda etmekten mahrum kalmasınlar. Bu kurulan vakıflar sayesinde toplum merhametle öyle kaynaşmıştır ki müminlerin kalpleri birer dergah haline gelmiştir. Şefkat ve merhamet zirveleşmiştir. Bu sebeple tarihimizde halk arasında çıkmış hiçbir kavga ve isyan yoktur. Cenab-ı Hak bizlere rahmet insanı olabilmeyi nasip buyursun. Bizleri rahmet peygamberi Efendimizin merhamet ve şefkatinden hissiyab eylesin. Merhamet ede ede merhamete nail olmayı, affede affede affa layık hale gelebilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.